Bu sunumda hoş geldiniz. Size kalsiyumun erken meyveye alımını etkilemenin yollarını göstermek istiyorum. elli gramlık aşamaya ulaştığında kalsiyumun yaklaşık yüzde ellisinin meyvede olduğunu biliyoruz. Ancak sezonun bu erken döneminde kalsiyumun meyveye nasıl geçtiği konusunda sezonun ilerleyen dönemlerine kıyasla bazı küçük farklılıklar olduğuna dikkat etmek önemlidir. Baharın başlarında meyve gelişiminin erken döneminde meyve ağaçlarının besin maddelerini nasıl kullandığını kavramanıza yardımcı olmak için uyku döneminde ağaçta neler olup bittiğine bir göz atalım. Burada azot, fosfor, potasyum, magnezyum ve manganez gibi hareketli besin maddelerine sahibiz. Ve bu besinler aslında tomurcuklar, kabuk ve kökler gibi uyku halindeki dokularda rezerv olarak depolanır. Bu besinler, yapraklar ve çiçekler gibi bitkinin büyüyen dokularına doğru yukarı ya da aşağı hareket ettikçe aslında uzaklaştırılmış hale gelirler. Kalsiyum gibi hareketsiz besin maddelerine baktığımızda, kalsiyum son hedefine ulaştığında, tomurcukların enine kesitinin buradaki diyagramında gösterildiği gibi son hedefine ulaştığında bitki dokularıyla sabitlenir ve bu çiçek tomurcukları gibi dokular için yapısal bir destek sağlar. Şimdi odun öz suyunda da bir miktar kalsiyum vardır. Henüz nihai hedefine ulaşmamış olan kalsiyum. İlkbaharda popo kırılmasına neden olmak için tomurcukları yukarı doğru iten odun öz suyudur. Ve bununla birlikte yapraklar ve tomurcuklar gibi yeni dokuların büyümesi için kalsiyum sağlar. Yani tomurcuklardaki çiçeklerin yapısal bir bileşeni olan kalsiyumumuz var. Ayrıca ilkbaharda özsu sıvısından gelen kalsiyuma da sahibiz. Kökten besin alımının hala çok sınırlı olduğu erken ilkbaharda elma meyvesinin erken gelişiminde büyük rol oynayan bu iki kalsiyum kaynağının bir kombinasyonudur. Yara'nın web sitesinde bulabileceğiniz güzel bir grafik. Farklı ağaç organları için ağaç besinindeki besin birikimini gösterir. Ben burada çiçek tomurcuklarına odaklanmak istiyorum. Çiçek tomurcuğu gelişimi yazın başlarında gerçekleşir ve geliştikçe besin biriktirir. Besin birikimi ve çiçek tomurcuklarının gelişimi hasattan sonra sonbahar zamanına kadar devam eder. Yapraklar dökülmeye başladığında, İlkbaharda kullanılacak biyokütlenin yanı sıra çiçek tomurcuklarında depolanan besin maddeleridir.
Mobil besinler yeniden mobilize olur ve çiçeklenme sırasında kullanılır. Meyve tutumu ve meyve gelişiminin erken evresinde besinlerin köklerden alınıp yapraklar ve meyve gibi yeni dokularda kullanılması çiçeklenmeden iki ila üç hafta sonrasına kadar gerçekleşmez. Kalsiyum hareketsiz bir besin maddesidir ve ilkbaharda meyve gelişiminin erken döneminde rol oynayan odun özünde ve çiçek tomurcuklarının yapısal bileşeninde depolanan kalsiyumdur. Dolayısıyla kış aylarında ağaçlarınızda ne kadar yüksek kalsiyum depolarsanız, kökler topraktan kalsiyum almaya başlamadan önce meyve gelişiminin çok erken aşamasında o kadar yüksek kalsiyuma sahip olursunuz. İşte size bu ilk resimde elmaların çiçek tomurcuklarını gösteren bir resim. Bu gerçekten erken ilkbahar döneminde, muhtemelen taç yaprağı düşme zamanının hemen sonrasında. Çiçek tomurcuklarının gelişmeye başladığını görebilirsiniz ve bu çiçek tomurcuklarının gelişimi yaz boyunca sonbahar zamanlamasına kadar devam eder ve bu tomurcuklar gittikçe büyür ve yapraklar dökülmeye başlamadan hemen önce en büyüğü olur. Burada hasat sonrası zamanlamadan sonbahara, kışa ve ardından ilkbahara geçerken elma çiçek tomurcuklarına ne olduğunu gösteren güzel bir diyagram var. Kış boyunca yaprak yaşlanmasından önce yapraklar renk değiştirmeye başlayacak ve tüm hareketli besinler yapraklardan tomurcuklara doğru hareket etmeye başlayacaktır. Ancak kalsiyum hareketli değildir. Bu nedenle yapraklardan tomurcuklara doğru hareket edemez. Kalsiyum sadece topraktan yukarıya, ağacın ksilemine doğru hareket edebilir ve daha sonra çiçek tomurcuklarında birikebilir. Besin maddelerinin çiçek tomurcuklarına alımını teşvik etmek için Yar, Yaravita tomurcuk oluşturucuyu geliştirmiştir. Tomurcuk oluşturucu, çiçek tomurcuklarının gelişimini teşvik etmek için yapraktan uygulama kullanılarak hasat sonrası uygulanabilir ve bu çiçek tomurcukları büyüdükçe kalsiyum da dahil olmak üzere daha fazla besin maddesini bu tomurcuklara çekecektir. Yara, hasat sonrası toprak uygulamasında kuru bir kalsiyum nitrat ürünü olan Yara, Leva Tropicode kullanılmasını önermektedir. Kalsiyum nitrat bitki kökleri tarafından kolayca alınır ve daha sonra ağacın silumuna ve oradan da çiçek tomurcuklarına ulaşır. Ağaçtaki odun öz suyundaki kalsiyum konsantrasyonu da kalsiyum nitrat ürününün kullanımıyla artacaktır. Çiçek tomurcuklarında depolanan kalsiyum ve odun öz suyunda depolanan kalsiyum, köklerin besin alımının hala çok sınırlı olduğu ilkbahar meyve gelişiminin erken döneminde çok önemli hale gelir.
İşte bir elma çiçeğinin resmi. Bu elma çiçeği geçen yıldan kalan kalsiyumu kullanmaktadır ve havalar ısındıkça ve kökler daha aktif hale geldikçe ağaç toprak çözeltisinden kalsiyum almaya başlayacak, ağaca ve meyveye doğru ilerleyecektir. İlkbaharda havalar ısındıkça ağaç kökleri toprak çözeltisinden besinleri alma konusunda çok daha aktif hale gelir. Bu erken elma meyvelerinin gelişimi için bu zamanda bitkiye ve hızla gelişen elma meyvelerine mevcut kalsiyum sağlayan bir gübre ürünü kullanmak çok önemlidir. YaraLiva Tropicote, suda yüksek oranda çözünebilen kuru bir kalsiyum nitrat ürünüdür. Toprak çözeltisine girdiğinde bitki alımı için hemen kullanılabilir hale gelir ve yıllar boyunca yapılan birçok çalışma sürekli olarak daha yüksek meyve verimi göstermiştir. Kalsiyum nitrat Tropicot'un ilkbahar uygulaması ile kalsiyum, elma mahsulünüzün büyümesini desteklemek için hızlı etkili nitrat azotu da sağlayacaktır. Önceki sunumumda da belirttiğim gibi, kalsiyum muhtemelen elma meyvesinde artırılması en zor mineral besin maddesidir. Çünkü kalsiyumun çoğu meyve yerine yapraklar gibi yüksek transpirasyonlu dokularda son bulur. Bu nedenle meyvede kalsiyumu en üst düzeye çıkarmak için sezon boyunca birden fazla kez yapraktan kalsiyum uygulamak yaygındır ve suda çözünen ve meyve kabuğu tarafından kolayca emilen bir kalsiyum ürünü kullanmak önemlidir. Yara'da piyasadaki en yüksek kalsiyum konsantrasyonlu ürünlerden biri olan yüzde on iki suda çözünür kalsiyum içeren Yaravita Stop It adlı yüksek kaliteli bir yapraktan kalsiyum ürünü sunuyoruz. Washington eyaletindeki elma yetiştiricileri için çiçeklenme aşamasından itibaren kalsiyum spreyine başlamak ve hasada kadar her yedi ila on dört gün aralıklarla uygulamayı tekrarlamak oldukça yaygın bir uygulamadır. Honeycrisp gibi yüksek değerli bir elma çeşidi için yetiştiriciler, meyvede maksimum düzeyde kalsiyum olmasını sağlamak ve meyvede kalsiyum eksikliği bozukluğu görülme olasılığını en aza indirmek için sezon boyunca on altı kalsiyum spreyi uygulayabilir. Bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz. sekiz bölümümün dördünde kalsiyum hakkında yaptığım hastayı sunuyorum. Sezonun ikinci yarısında meyveye kalsiyum alımını etkilemenin yollarından bahsedeceğim. Bir sonraki sunumum için lütfen bizi izlemeye devam edin.